Kayseri Bilim Merkezi'nde gerçekleşen bilimsel deneyler ve renkli reaksiyonlar izleyen minikleri adeta büyüledi.
Burada halkı bilimle buluşturmaya amaçlayan kurumlardan birisi, bilim merkezlerinden birisi Kayseri Bilim Merkezi ve 10 yıldır binlerce hatta milyonlarca öğrenciye ve insana ulaşmış durumdayız. Atölyeler, eğitimler, akademiler, kamplar, bilim gösterileri, birçok farklı bilimle alakalı deneyimlerimiz oldu burada. Bugün de burada bilim şovlarımızdan yine bir tanesini gerçekleştirdik. Aralıklarla bunları yapıyoruz, tekrarlıyoruz. Daha ziyade hafta sonları ya da yoğunlukların olduğu dönemlerde, ara tatillerde ve 23 Nisan, 29 Ekim gibi önemli günlerde gerçekleştiriyoruz. Talep her zamanki gibi çok yoğun. Her zaman bilim merkezi çok yoğun oluyor. Biz bundan çok mutluyuz, çok keyif alıyoruz. İnşallah böyle devam ederiz yıllarca.
Birçok binlerce öğrenciye ulaştık şimdiye kadar. Onların yüzündeki keyfi görüyorsunuz. Hafta sonları Ayça Hocam'ın da dediği gibi hafta içi yoğunluğa göre bu programlarımız devam ediyor. 23 Nisan'da da biraz daha güçlendirerek, biraz daha altını üstünü doldurarak güzel gösteri deneyleri hazırlayacağız çocuklarımıza. Hepinizi bilim merkezinde bekliyoruz diyoruz. Yeni sergilerimiz, yeni kullanım alanlarımız olacak. Keyifli, güzel vakit geçirsinler burada. Ben tekrardan geldiğiniz için teşekkür ederim. Bilimle kalın, hoşça kalın.
Bilimle kalın, hoşça kalın.